Estağfirullahel azim, el kerim, er rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyûme ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin Muhammedur Resulullah sadikul vaadil emin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Sadakallahul azim ve bellagana Rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem Müslümanlar, idrak ettiğimiz üç aylar ve dün akşam da ihya etmeye çalıştığımız mübarek Regaib Kandili, alemi İslam hakkında hayırlara, huzurlara vesile olsun. İslam dünyasının selametine, insanlığın da hidayetine Rabbim vesile eylesin inşallah. Bilindiği gibi üç aylar çok özel ve çok güzel fırsatlardır, mübarek günlerdir ve gecelerdir. Recep-i Şerif'in içinde görüldüğü gibi iki tane kandil var. Birisi Regaib kandiliydi ki idrak ettik. İkincisi de yirmi yedinci gecesi hangi kandilisi söyleyin? Miraç kandili. Recep-i Şerif'in ikinci. Cenab-ı Hak Recep ayında iki tane kandil saklamış.
Miraç kandili <clears throat> tecelli edecek inşallah. Şaban, Şaban-ı Şerif ayında da bir tane kandilimiz var. Hangisidir siz söyleyin? Beraat kandili. Berat kandili diyoruz. Ramazan-ı Şerif'te de bir kandilimiz var. Nedir o? Kadir kandili. Kadir gecesi. Leyletül Kadir olacak. Allah-u Teala hepsini idrak etmeye bizi muvaffak eylesin. Nedir bu? Üzerinde durmaya gerek görmüyoruz. Çünkü her sene konuşula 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 anlatılmamış bir şey kalmadı. Cenab-ı Hak <clears throat> nasıl takdir etmişse öyle oluyor. Yeryüzünde bazı mekanlar, mekan, üzerinde bulunduğumuz mekanlar, bazı mekanlar, bazı mekanlardan daha mübarek kabul edilmiş. Mübarek, Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelime. Bazı mekanlar mukaddes olmuş, mübarek olmuş, rahmete daha mazhar olmuş, Allah'ın rahmetine, bereketine, lütfuna daha çok zemin olmuş yeryüzünde mekanlar var. E tabi yeryüzünde bazı mekanlar mübarek olur da bazı zamanlar mübarek olmaz mı? Mekanın mübarekleri olur da zamanın mübarekleri olmaz mı? Mekanın mübarekleri, mesela hemen aklımıza geleni söyleyelim. Mekanların en mübarek olanı, en mukaddes olanı hangisidir? Bir kardeşimiz söylesin yeryüzünde. Kabe. Dolayısıyla Mescid-i Haram, dolayısıyla Mekke. Kur'an Kur'an-ı Mübin bunu açık ifade ediyor. İnne evvele beytin vudu'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübareken. Bak mübarek kelimesi var. Demek ki yeryüzündeki mekanların, zeminlerin, toprakların, arzın en mukaddes, en mübarek olan bir mekan varsa en başta Mekke-i Mükerreme, dolayısıyla Mescid-i Haram, dolayısıyla Mescid-i Haram'ın ortasındaki Kabe, Beytullah. Ondan sonra ikinci derecede Medinetün Nebi, yani Peygamberimizin şehri, yani Medine geliyor. Medine'de de hepinizin bildiği gibi ne var? Mescid-i Saadet, Mescid-ün Nebi, Peygamberimiz Efendimizin mübarek mescidinin bulunduğu mekan, yeryüzünün en mukaddes mübarek mekanlarından birisi. Üçüncüsü de Müslümanların, <clears throat> namaz kılmakla mükellef olan Müslümanların Kabe'den önce kıble olarak kullandıkları bir yer var. Neresidir? Kudüs. Kudüs-ü Şerif. Mescidül Aksa orada da var. Bu üç mübarek mekan. Ben şahsen <clears throat> yeryüzünde, yeryüzünde bu üç mekana, bu mukaddes, mübarek mekana, mescide mukabil zamanın da içinde üç tane mübarek ay Rabbimiz takdir etmiş. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı. Hadis-i sahihte Efendimiz Er-Recep'ü şehrullahi. Ne demek? Recep Allah'ın ayıdır. Allah kendisine izafe etmiş. Allah'ın sevdiği bir ay. Şaban kimin ayıdır siz söyleyin. Peygamberimiz Efendimizin kendisine izafe ettiği bir ay. Ramazan kimin ayı? Ümmet-i Muhammed'in ayı. Ümmete mahsus bir ay. Aynen bu üç aylar demin anlatmaya çalıştığım üç mukaddes mekana uygunluk arz ediyor. Nasıl Kabe Allah'ın, Medine Peygamber'in, Kudüs'te yeryüzündeki bütün Müslümanların ise Recep Allah'ın, Şaban Peygamber'in, Ramazan ümmetin. Yani gökte Recep, yeryüzünde Kabe. Gökyüzünde Recep-i Şerif, yeryüzünde Kabe-i Muazzama. Gökyüzünde Şaban-ı Şerif, yeryüzünde Medine-i Münevvere. Gökyüzünde Ramazan-ı Şerif, yeryüzünde Kudüs-ü Şerif. Üçe mukabil üç. Üç tane gökyüzünde ay, üç aylar dediğimiz kutsal aylar, yeryüzünde de onlara hemen hemen benim ifademle, kitaplarda böyle bir şey yok, ben böyle ifade ediyorum. Bu üç aya mukabil yeryüzünde de üç tane mukaddes mekan. Allahu Teala hepsinin sırrına nail olmayı cümlemize müyesser eylesin. Uzatmayalım. Ancak bir nokta üzerinde durmakta fayda var. Bu üç aylar kutsal, yani mukaddes geceler, mukaddes günler, kandiller, işte cuma günü, Allahu Teala'nın en mübarek, en şerefli, en müşerref günü cuma günüdür. Allah katında günlerin efendisi cumadır.
Cuma'dan daha mübarek bir gün yoktur. Allah katında günlerin başında Cuma gelir. Böyle bir gün evvelce, evvelce Cuma günü şafakla, güneşin doğmasıyla beraber Cuma gününün kutsallığı, heyecanı, gayreti bütün müminlerin yüreğinde çarpmaya başlardı. Cuma geliyor. Cuma. Ve evvelce Cuma günü Cuma namazına veyahut Cuma vaazına, kürsüde yapılan vaaz-ı nasihata, sonra da Cuma namazına katılmak için evinden çıkan bir Müslüman mutlaka gusül abdesti almadan gelmezdi. Bazı müçtehit imamlarımıza göre cünüp olan Müslümanın gusül abdesti alması nasıl vacip, nasıl farz ise Cuma namazına gelenlerin de gusül abdesti alması farzdır diyen alimler var. Bunun adına Cuma guslü diyorlar. Sünnet-i müekkede olduğunda şüphe yok da farzdır diyenler de var. Ne kadar mühim bir mana. O Cuma'ya hazırlanmanın başlangıcını temsil ediyor. Cuma şuuru. Farkında mısınız bugün veya son zamanlarda birkaç yıldır, belki on yıl, on beş yıldır Cuma heyecanı tamamen cemaatten alındı. Bakın hiç Cuma günü mü, Cuma namazı mı, Cuma vaazı mı, Cuma günü Allah'ın en mübarek günü mü, hiç kimsede bir heyecan yok. Öyle mi değil mi? Sönmüş. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Cuma gününün adına mahsus sure var. yüz on dört sureden bir tanesinin adı nedir siz söyleyin? Suretül Cuma. Cuma suresi var. Ne zannediyorsunuz? Ya eyyühellezine amenu. Allah-u Teala bizzat Müslümanlara hitap ediyor. İzâ nudiye lissalâti min yevmil cuma. Cuma günü ibadete, camiye, sohbete, hizmete çağrıldığınız zaman fes'av ila zikrillah. Koşun Allah'ı zikretmeye, Allah'ın dinine, Allah'ın davasına, Allah'ın mescidine, camilere koşun. Fes'av. Arapça koşmaktan geliyor. E canım işim var ya Rabbi, atölyem var, dükkanım var, mağazam var, müşterim var. Vallahi ayette şöyle geçiyor. Vezerul bey', müşteriyi, dükkanı, ticareti bırak. İşte bu heyecan kesildi.